Rings of Power'ın yeni bölümü yayınlandı. Udun isimli bence garip olan bu bölümü konuşmaya başlayalım. Bölümün ilk sahnesinde saldırıya geçmeden önce toprağa bir ağaç tohumu eken Adar'ı görüyoruz. İlerleyen sahnelerde Arondir'in de yaptığını gördüğümüz bu eylem, elflerin savaşa girmeden önce gerçekleştirdikleri bir gelenekmiş. Adar'ın hala elf geleneklerine bağlı biri olduğunu bize göstermek istemişler. Arondir'in söylediğine göre bu gelenek Vala Yavanna'ya dayanıyormuş. Bir nevi Yavanna'nın kutsamasını almak adına yapılıyormuş. Peki bu geleneğe bağlı olsa da tanrı olma iddiasıyla yola çıkan Adar neden bir Vala'nın kutsamasını istesin ki? Bu bence Adar için çelişkili bir durum. Sahnenin devamında orklara dönüp, pardon uruklara dönüp prangalarımızdan kurtulacağız diyor. Bu sahnede ilerideki Galadriel ile konuşma sahnesiyle bağlantılı. Bu bölümde böyle bir tutarlılık, çift taraflı olaylar var. Adar ve ona baba diyenler karanlıkta kalan Morgoth'un dönüştürmeye başladığı elflermiş. Aslında bütün orklar öyle fakat Adar dönüşmemiş ama onlardan biri olduğu için peşinden gidiyorlar galiba. Bu yüzden ona sadıklar. Bu arada buradaki Adar'ın elçeği, üçlemedeki Witch King'in elçeğine çok benziyor. Kuleye saldırıyorlar. Kulede Arondir saklanmış. Waldreg tüm cesaretini toplayıp tekrardan Sauron'u soruyor. Adar tam Sauron'dan bahsedecekken biri sözünü kesiyor ve yine gizem mükemmel bir şekilde devam ediyor. Bu sahnede 6 bölüm olmuş, artık şu Türk dizi mentalitesinden çıkın demiştim. İlerleyen sahnelerde anlatılıyor. Fakat burada Sauron'la ilgili daha başka bir şey anlatılabilirdi diye düşünüyorum. Kulede saklanan Arondir planlarını yapmış, gerilla taktiğiyle savaşıyor. Adar ve adamlarını kulenin içinde bırakıp üzerlerine kuleyi yıkıyor. Burada ve ilerleyen savaş sahnelerinde şunu gördüm ki Arondir gibi 4 tane daha adam olsa elfler değil Orta Dünya'yı, Valinor'u fetheder. Arondir kasabaya geri çekildikten sonra peşlerinden gelen düşmana karşı burada da bir strateji geliştirip karşı koydular. Çatışma bittiğinde kendilerinden ayrılan gruptaki insanlarla savaştıklarını fark ettiler. Aydınlığın ve karanlığın savaşı komşuyu komşuya kırdırdı. Gelelim Bronwyn'in vurulduktan sonraki sahnesine. Burada kan akmadı, resmen boşaldı. Onlar da hızlı olsun diye yanan odunla yarayı dağladılar. Çok film izledim fakat odunla dağlama operasyonu yapanı daha görmemiştim.
Arondir'in tohumu yaraya basması bana kanalımın da adı olan Athelas'ı anımsattı. Ama kana bulayıp sürmesi hayal kırıklığıydı. Annesinin Theo'ya söylediklerinden sonra çocuğun şifa yetenekleri olduğunu düşündüm. Fakat o da yanan odun basmaktan ileriye gidemedi. Öldü sanmalarının üzerinden yarım dakika sonra gözlerini açıp ondan da yaklaşık yarım dakika sonra ayağa kalkabilecek seviyeye gelmesi tamamen komediydi. Sahnenin başları çok ciddi ve etkiliyken gittikçe ciddiyetini yitiren bir sahneye dönüştü. Adar ve ordusunun insanların kale demelerinden etkilendiğini düşünüyorum. Derme çatma, her yeri dökülen bir tavernaya insanlar kale deyince uruklar da ciddiye almış olacak ki koçbaşıyla falan gelmişler. Halbuki kapının önünde 3 ork durup tekme atsa içeri çok rahat girebilirler. Adar içeri girip tehditlerini savurunca annesini kurtarmak isteyen Theo kılıcın yerini Adar'a söylüyor. Kılıcın nerede olduğunu kimse bilmeyecek demişti Arondir. Theo'nun kılıcın yerini nasıl bulduğunu anlamadım. Acaba Arondir'i gözetlediği bir sahne var mıydı diye baktım fakat bulamadım. Gözümden kaçırdıysam yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tam bu esnada Numenor'dan Orta Dünya'ya adeta uçan gemileriyle gelircesine bir hızla gelen Galadriel ve Numenorlular savaşın olduğu bölgeyi de tespit etmekte gecikmemiş. Atları hizalayıp charge etmeye başlamışlar. Tamam, kabul ettik. Orta Dünya İstanbul kadar bir yer. Ama orada tek bir kasaba var ve düşman bir tek orada mı olabilir ki? Siz şıp diye gelebiliyorsunuz. Önden bir keşif birliği yollasan bu mantıksızlığın önüne çok rahat geçerdin. Neyse, savaşa dönelim. Seferberlik ilanından sonra asker olan Numenor ordusunun sanki yıllardır bunun için eğitildiğini görüyoruz. Savaşmalarını geçtim. Atlı koreografi falan yapıyorlar. Bu arada çakma Legolas ismini bence Arondir'den alıp Galadriel'e vermeliyiz. Atın üzerinde öyle hareketler yapıyor ki Theo dahil herkesin gözü Galadriel'de. Arondir'le karşılaşınca sonunda Galadriel'i tanıyan biri çıktı diye sevindiğimi söylemeliyim. Adar kaçarken 3 at aynı yerden çıkıyorlar, son sürat koşmaya başlıyorlar. İnsan olanın atı en arkadan çıkıp nasıl olur da önlerini kesiyor anlayamıyorum. Bu arada Galadriel'in burada ata fısıldaması işte bu diyerek oturduğum yerden doğrulmama neden oldu.
Ama bu bölümde heyecanlandıracak bir şey oluyor. 3 saniye sonra olan başka bir şeyle heyecanım sönüyor. Bu bölümde bunu çok yaşadım. Tabii bu benim için geçerli. Biliyoruz ki Galadriel duramadığı için savaşıyordu. Öyle söylemişti. Bu yüzden Adar'a sövdü, saydı. Bu sahnede Sauron'un akıbetini Adar'ın ağzından dinliyoruz. Sauron'un Orta Dünya'yı iyileştirdiğini söyleyen Adar, Sauron'la ters düşüp onu öldürmüş. Biliyoruz ki Adar olayı kendi açısından anlatıyor. Yani Sauron'un Orta Dünya'yı iyileştirdiği hikayesinin üzerinde ne kadar duracaklar merak ediyorum. Bu gidişle insanlar ileride Elendil'in falan değil de Sauron'un tarafını tutacak. Orta Dünya'nın iyiliği için başa Sauron gelmeli diyecek. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Tabii ki Sauron'un öldüğünü düşünmüyorum. Halbrand ve Adar'ın beni tanıdın mı? Kimsin sen? Tarzında konuşmalarını görüyoruz. Daha sonra da Halbrand bir anda rahatlıyor. Halbrand'ın meselesini anlatmadan kendi içinde çözdüğünü gösterdiler. Böyle olunca da her şey havada kaldı ve şu an ne izliyorum moduna girdim. Bu olaydaki motivasyonuna bir türlü ulaşamadım. Galadriel ile de aşk hikayesi koyacaklar gibi duruyor. Ne desem bilemiyorum. Halbrand'ın kral olma mevzusuna gelelim. Bu dizinin Aragorn'u falan dedik ama bu ona hakaret olur. Vaat edilmiş kral bileğinin ve kanının hakkıyla değil, Numenor ve Galadriel'in hatrıyla tahta çıkıyor. Halbrand Theo'nun babası teorisi de bu bölümde yatmış oldu. Adar Numenorlular charge ederken Waldreg'e bir görev vereceğini söylemişti. Görevin ne olduğunu en sonda görüyoruz. Kılıcı tamamlayıp anahtar deliğine yerleştiriyor ve tünellerin sadece güneşten korunmak için değil de çağlayan suların tünellerden geçerek Hüküm Dağı'na ulaşması için yapıldığını anlıyoruz. Hüküm Dağı'na ulaşan sular yanardağı aktif hale getiriyor ve bum, yanardağ patlıyor. Böylelikle Adar'ın ve tahminimce Sauron'un da planı gerçekleşmiş oluyor. Trailerlardan görüp akraba kıyımına benzettiğimiz yer ise sanırım burası. Önümüzdeki bölüm tarumar olmuş bu yerdeki Galadriel'in şaşkın bakışlarını göreceğiz. Özetle fazlaca aksiyonlu ve fazlaca mantık hataları olan bir bölümdü. Bölümde çok sevdiğim yerler de vardı. Hiç sevmediğim yerler de oldu. Zaten sevip sevmemek subjektif bir olay. Ancak bu bölümden beklentim daha yüksekti. Bunu söyleyebilirim. Bu bölümlük söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.